Teyzeciğim. Buyurun. Buyurun. Buyur yakışıklım. Nasılsın? Şeker de verelim sizlere. Al bakalım, şeker de al. Tamam. Hadi bakalım. Bayram. Gel amcam sana versin. Gel amcam yürüsün sen. Buyurun. Bayramınız kutlu olsun. Bayrak da verelim size. Var mı bayrağınız? Teşekkür. Bayrağın tamam mı? Var mı başka bayrağı olmayan? Senin var mı bayrağın? Sen aldın mı hediye? Almadın mı? Sen de o kadın. Biliyorum. Tanıştık. Tanıştık. Evet. Tamam.
Yani işte kalabalığı görüyorsunuz, ilgiyi görüyorsunuz. Biz egemenliği saraydan alıp ulusa vereceğiz tekrardan. Onun mücadelesini veriyoruz. 14 Mayıs'ta da bu mücadeleyi sandıkta sonuçlandıracağız. Ülkemizi tekrardan demokrasi ve milli egemenlikle tanıştıracağız.